Merhabalar canlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evimizin temizliğini yapacağız. Bakabilirsiniz, böyle çok felaket bir yerler var. Şu şekilde. Şöyle geçelim. Evet canlar, burası yatak odamız. Boş olarak çekeyim. Dolusunu da çekmeyeceğim canlar. Böyle şöyle bir camımız var. Şöyle balkon ve küçük camımız var. Şöyle bir ebeveyn banyomuz var. Tabii duşakabinini taktırmamışlar. Taktırtacağız biz. Çünkü ben öyle kullanmayı sevmiyorum. Şöyle bir lavabosu var. Klozeti var. Tabii buralar temizlenecek arkadaşlar. Burası böyle çıkalım. Burası normal misafir banyomuz. Şöyle dolabımız var. Duşakabini. Böyle şöyle aynamız var. Şu şekil. Tabii burada da e, kötü şeyler, çöpürlük malzemeler var. Şurada temizlik malzemelerimiz var. Şimdi mutfağa gelelim. Mutfağımızda e, şöyle bir balkonumuz var. Canlar şöyle. Tabii biz, ben, ben temizlendikten sonra yine göstereceğim size canlar, boş olarak yine. İşte burada e, şöyle bakabilirsiniz, klima şey e, kombimiz var. Şöyle bir dolabımız var. Burası buzdolabı yeri. Şöyle dolaplarımız var. Buralar tabii hep silinecek toz. Arkadaşlar siliyorlar. Şu şekilde. Bulaşık makinesi yeri, e, ocak, set, set üstü. Şu şekil. Buraya takılacak canlar. Şu şekilde. Böyle. Şu şekilde. Buraya da masa falan gelecek. İnşallah eşyalarımı alır. Şöyle boydan çekelim. Şöyle canlar. Şimdi burada böyle bir holümüz var. Holümüz çok uzun değil. Diğer evimizdeki gibi. Şöyle bir e, dolap yaptırmışlar canlar. Buraya çamaşır makinesi buraya girecekmiş. Bu holde bu dediğim şey. Burası da lavabo.
Yani detayına girmek yok. Hoşuma giden sadece burası çok uzun, güzel. Burada da e, güzel oldu. Orası ayrıyetten. Böyle burada bir küçük bir odamız var. İşte buraya bir grubum sığar mı? Sığmaz. Şuralara iki koltuk koyarsak buraya da bir kanepe. Şuraya da bir vitrinim koyulursa burada bitti. Daha başka bir şey almaz gibi geliyor bana bir kanepemizi. Tabii burada şeylerimiz takılmadı daha henüz. Ee, kornizler takılacak bir taraftan. Dün takılması gerekiyordu. Taktırmamışlar. Kapılarımız böyle canlar. Beyaz ve siyah ağırlıkta. Burada da böyle bir e, başka bir odamız var canlar. Burada da gelen arkadaşların malzemeleri var. Bu şekilde size manzaramızı da gösterelim diye <laughs> canlar felaket. Şöyle canlar. Bu şekilde. Buraya bir grubum sığar. Ama diğerine sığmaz. Balkonlarım açık kapalı olsa o balkona atardım bir tanesini ama bakalım ka- kapattırabilirsek olacak. Buraya da inşallah ayakkabılığım sığar. Portmantom yani. Bakalım. Başka şimdi misafir salonum var. Misafir salonum da şu şekilde. İki tane camı var. Bunlar çöp, bunlar gidecek. Balkonun balkonundan bu şekil çıkılıyor. Şu şekilde canlar. Şuraya kadar böyle çektim size. Evet, bu şekilde. Şimdi rahatsız etmemek için e, tam net olarak çekmedim. Temizlendikten sonra yine çekeceğim canlar. Şimdilik bu kadar olsun. Sonra devamı gelecek. Evet canlar, bu odamız da temizlendi. Şöyle bakabilirsiniz, camımız da bu, bu odamız bu şekil. Manzaramız göstermiştim ama burada cam siller sildi arkadaşlar. Orada da e, arkadaşların kıyafetleri var. Bu odamız böyle. Bu şekilde canlar. Ampulümüz, şey lambamız bu daha elektrik e, aboneliği olmadığı için elektriklerimiz yok maalesef. Abone olacağız inşallah. Burada da e, prizlerimiz var.
Bu şekilde. Böyle. Bu şekildeler. Şimdi temizledikçe gö- göstereceğiz inşallah size. Evet canlar, burası da bitti. Burada küçük bir odamız da var. Bu evimiz e, üç artı bir canlar. E, yani odaları küçük küçük ama yapacak bir şey yok. Kiracıyız. İşte bakalım bir grubumuz sığmayacak buraya ama şuraya iki tane berjer. Böyle de bir tane de kanepesini koyarız. Peteği Allah'tan ki bu tarafa koymuşlar. Ee, burada karton piyer yapmamışlar canlar. Bu oda ve e, diğer e, oturma odasında karton piyer yok. Diğer e, yerlerde karton piyer var canlar. Kapımız da bu şekilde. Yerler falan temizlendi, paspaslandı. Tabii ki silinecek daha sonra eşyalarımız geldikten sonra ama e, bayağı bir tozunu almışlar. Çünkü çok acayip bir toz vardı. Bu şekilde canlar. E, odalarımız e, bittikçe inşallah çekmeye çalışacağım. Evet canlar, burası da bizim yatak odamız. Şimdi boş haliyle çekeyim. <laughs> Dolu olduktan sonra çekmeyeceğim. Böyle size de tanıtayım dedim. Burada ebeveyn banyosu var. Tabi detaylı göstermemize gerek yok. Bu şekilde burada bir camımız var. Şöyle küçük bir camımız var. Şunu şöyle ben bir kapatayım. Şu şekilde. Şöyle bir cam. Bir de bu, bu şekilde var canlar. Bu şekilde. Buradan da çekelim. Burada kapımız. Çok büyük değil ama çok da küçük değil. İnşallah sığar mobilyalarımıza. Burada da böyle bir balkonumuz var. Şu şekilde canlar. Küçük dar geliyor ve burası geniş şu şekilde. Bu şekilde evet canlar. Demin e, göstermiştim ama temizlendikten sonra göstermedim. Tabi buraları güzel yıkadılar sağ olsunlar. Arkadaşlar. Böyle. Odalar bittikçe ben yavaş yavaş e, videolarını çekip çekeceğim inşallah canlar. Peteğimiz de orada. Bir tane peteğimiz var. Zaten yeter herhalde bu odaya. Şöyle e, karton piyer yapmışlar.
Evet canlar. Misafir salonumuz da bitmiştir canlar. Şöyle. Şöyle bir e, camımız var. Gerçekten temizlik <laughs> imandandır. Çok pisti. Çok toz vardı. Sağ olsun arkadaşlar bayağı bir uğraştılar. Hala çıkmayanlar da var. Bir de bu tarafa da gelemiyorlar. Çok demiri yaklaştırmışlar. Ama yine de sağ olsunlar bayağı bir uğraştılar. Bu şekilde kapımız böyle. Karton piyeri var misafir salonumuzun. Şöyle canlar, şu şekil. Bir de böyle bir camımız var. Buradan da balkona çıkılıyor. Balkonlar yıkandığı için e, orada temizlik yapıyorlar arkadaşlar. Daha bitmedi. Şöyle prizlerimiz falan var. Siyahlı beyazlı. Bu şekilde genişlik canlar. Şöyle. Bir de kapının oradan çekelim. Bir de şöyle canlar. Şu şekilde. Şimdi mutfağa geçti arkadaşlar. Orada bitinde çekelim inşallah. Evet canlar, uzun bir aradan sonra artık camilerimizde cuma namazları kılınmaya başladı çok şükür. Ee, ben de size şöyle bir paylaşayım dedim. Bakın sağ olsunlar beyler, yolun üstünde de olsa açık alanda da olsa namazlarını kılıyorlar. Evet canlar, Rabbim herkese hayırlı cumalar nasip etsin inşallah. Nice nice cuma namazlarını camilerimizde kılmayı nasip etsin Rabbim. Evet canlar, e, mutfağımızın da işi bitti. Şöyle. Bir de şunu söyleyeceğim canlar, eğer e, böyle bir şey düşünürseniz bu Cift Ultra Hız e, kireç sökücü banyo temizleyicisi çok e, süper bir temizliyor. Onu size söyleyeyim. Tavsiye ederim size arkadaşlar. E, çok güzel temizliyor. Yani e, denedik, ikinci kutuyu bitirdik yani. Bu şekilde. Evet, şöyle bir şu şekilde canlarımız, her yer tertemiz oldu. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle bütün her yeri silindi. Üstte tavanlar falan. Böyle.
Evet canlar. Burası akıtıyor. Akıtıyor diye orayı koyduk. Ee, şimdi gelip yapacaklarmış. Ee, ev sahibine bildirdik. Usta gelip yapacakmış. O yüzden burasını böyle açık sakladık, bıraktık canlar. Diğer yerlerimiz tertemiz oldu. Balkonlarımız tertemiz oldu. Bu şekilde şöyle bir bak göstereyim sizlere. Şu şekilde. İnşallah pazartesi günü eşyalarımız da gelecek. Allah nasip ederse. Şimdi bay, e, mutfağımız bitti. Şimdi diğer yerlere, biten yerlere geçelim. Evet canlar, burası da lavabomuz. Lavabomuz da her yeri tertemiz oldu. Sağ olsunlar, ta baştan beri tertemiz yaptılar. Arkadaşlar ellerine sağlık, Allah razı olsun. Burayı da böyle, bu dolabımızda baştan aşağı sildiler. Şöyle açalım canlar, şöyle bakabilirsiniz. Holümüz de tertemiz oldu. Bu şekilde orada da eksikleri fazla olan eşyalar var. Evet canlar, burası da banyo. Banyoda da bir sıkıntı var. O yüzden e, bu şekilde bıraktık. Şu klozet kapağı takılmamış, onu takacaklar. Buralarda bunları da yıkadık, bıraktık. Şurayı da ıslaktı diye, akıtıyor diye o, o şekilde bıraktık. Tamirata gelecekler. Burası da ebeveyn banyosu. Ebeveyn banyosu da bu şekilde canlar. Yıkadı sağ olsunlar. El bezleri şu şekilde yaptılar. Tertemiz oldu. Tabii ki yine üstünden gidilecek ama şimdilik bütün şeyine, tozunu, kirini aldılar. Evet canlar, böyle bu şekilde. İnşallah daha sonra görüşürüz.